Llevan al mismo lugar.
Ay, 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 ay.
Elle avait sous son bras sacré problème. Pour être sûr que je la vois, un problème.
Aynur 13 puanla bayanlarda birinci oluyor ve Volkan da 12 puanla. Güzel. Gayet güzel.
Çok kısa sürede gayet iyi performans. Ama işte o hazırlık aşamasında ne yaşandıysa ah yine ah. Şimdi önce Özlem Cankan'la dans etti ve biz senin hep dilindeydi onu giyemezsin. Benim on olmaz. Özlem'in kıyafetine, giyimine, saçına, başına bir şekilde yorum yapıyorsun. Özlem de merak ediyor ve soruyor. Buna da mı bir şey diyeceksin? Böyle de mi olacak? Ve sen gerçek kıskanç Mustafa'yı gösterdin bize.
5 ve 6 açık tutuş, bayan dönüş.
Hocam ya mümkünse bizi değiştirmeyin. Ben alayım şöyle.
Bundan sonra Özlem'den başka kimseyle dans etmeyecekmiş hocam.
İstemiyorum.
Hayatım boyunca mı?
Evet, hayatım.
Oo.
Buradan çıkıncaya kadar ben başka kimseyle dans etmek
Ha şimdi öyle oldu.
Öyle zaten. Hocam sakin değilim yani. Gerçekten değilim. Gidip dansta döndüğü zaman sıraya gitmeyeceksin.
Ay sanki bilerek mi gittim ben bugün?
Oturacaksın, yapmayacaksın.
Beni kasma, boğma.
Tamam ya. Buradakilerin hiçbiri tartışma.
Mustafa ben de farkındayım tartışma olmadığını ama senin davranışların tartışma gibi gösteriyor işi. Barıştık mı?
Küsmedik ki hiç.
Ne düşünüyorsun?
Yaptıklarımı.
Lütfen. Ben sana böyle oldu diye mi söyledim bunu? Şu kafanı kaldır, şu başını eğmenden de hiç haz etmiyorum.
Dışında olabilecek, burada istemimiz dışında olan birçok şey var aslında.
şey değil
Yani baştan beri olan şeyler var ve yanlış anlaşılmalar oluyor dışarıdan da. Ama ben de yani sonuçta tepkiyse ben bu tepkimi gösteririm yani. Burası ya da bir başka bir yer hiç fark etmez. Yani daha sertini de gösteririm. Göstermediğim veya göstermeyeceğim ya daha farklı göstereceğim şekiller de olabilir.
Ben Bu konularda hassasım.
bu şekilde de onu gösteririm. Yani.
Kıskançlığımı da ortam, mekan fark etmez.
Yani.
Herkesin önünde gösteririm diyorsun.
Aynen öyle.
Peki Mustafa'nın kaçamadığı bir an da vardı. O da değil mi?
Evet.
Evet. İlkem ille de dans etmek istedi. Ona az sonra geleceğim. Şimdi heyecan devam ediyor. İlk bölgeden sonuçlarımızı aldık Marmara bölgesinden. Ve şimdi ikinci bölgemiz Ege bölgesindeyiz.
İyi akşamlar. Ege bölgesinin sabırsızlıkla beklediğimiz puan sonuçlarını almak istiyoruz. Çünkü barajdaki değişikliklerin ne olacağını merak ediyoruz. Puanları alabilir miyiz lütfen?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ege bölgesinin puan durumunu bildiriyorum. 01 Mustafa 2 puan.
Mustafa 2 puan.
02 Ebru 3 puan.
Ebru 3 puan.
06 Alkan 4 puan.
Alkan 4 puan.
12 Aynur 5 puan.
Aynur 5 puan.
11 Gaye 6 puan.
Gaye 6 puan. Ege bölgesinin en yüksek puanı.
Ege bölgesinden en yüksek puanı alan yarışmacı 05 Bikem 7 puan.
05 Bikem 7 puan. İkinci bölgemizden de en yüksek puan aldı. Teşekkür ediyoruz Ege bölgesine. Hemen barajdaki son duruma bakıyoruz. Bikem 14 puanla hala zirvede. Alkan 10 puanla hemen arkasında. Gaye ve Aynur da 10 puan paylaşıyorlar. Baraj şu anda 4 kişiden oluşuyor. Ebru, Mustafa ve Özlem baraj dışındalar. Bikem zirvede pozisyonu muhafaza ediyorsun.
Efendim?
Alkan ve Gaye 10 puan. Gaye, söylemek istediğin bir şey var mı? Hoş geldin baraja. İkinci bölge sonunda.
Hoş bulduk da değişecek ya. Buradan düşerim. Belli olmaz hiçbir şey.
Barajda kalmaya dair umudun yok yani.
Hiçbir şey belli olmaz, bir şey diyemem.
Peki. Mustafa.
Efendim?
Bikem ille de Mustafa ile dans etmek istiyorum dedi.
Dedi.
Ve dans etti.
Etti.
Mustafa, Musti, sonra benimle de dans eder misin? Yoksa sadece Özlem'le mi dans etmek istiyorsun?
Eder misin etmez misin bir şey diyemem de hani.
Yarışmada mı?
Ha, yani burada da yarışmada da.
Aa, yarışmada.
O beni etkiler.
Sadece Özlem'le dans etmek istiyorum.
Ama çalışmak için şey yaparım yani.
Yarışma önemli. <laughs> Neyse tamam.
Döneceksin şimdi. Geç kaldım.
Bittiyse biraz da biz çalışalım. Devam.
Bak hep bu kolun hep altında, hep kolumun altında kalıyor.
Aa evet. Nasıl bitireceğiz? Özlem'le nasıl yapıyorsun? Göster bana.
Biz onu bitiriş olarak kullanıyoruz.
Tamam işte bitirişi nasıl yapıyorsun? Bana anlat.
Aa, benim çok güzeldi. Aç aç. Sen niye bu kadar kalın giyindin?
Allah Allah.
Hocam ben yani söyledim ya hani Özlem'le birinci olmak istiyorum ya da
Üşüyor musun?
Ama grup olarak değil mi zaten?
sonuncu.
Tek tek.
Bireysel yarışıyor.
Anladın mı? Bireysel.
Bu yarışma da bireysel.
Grup değil.
5, 6, 7. Bunun süresini biraz daha uzatabilirsiniz. Yani siz burada dururken kız birkaç kere başka sololar yapabilir.
Evet, dururken
Evet.
hatta şöyle dönebilir falan.
Burada doğaçlama solo yapın kızlar.
Ay ayakkabılarım kaydı. Ayakkabılarım.
Senin ayakkabıların 2-3 tur kayıyor. Bak hayır, ayakkabıların çok kötü. Hemen ayakkabılarını değiştir.
Ayakkabıları değiştir.
Yarın için Mustafa ile dans etsin. Etsin, iki kere çıkar Mustafa, kırmaz bizi.
Kırma artık.
Okey, Mustafa iki kere dans ediyor.
Hadi bakalım.
Peki, hazır mıyız?
Bu dans
Yüzüğün parmağında değil mi?
Öğretmenim Mustafa ile dans etmek istiyorum. Mustafa benimle dans etmek istemiyor diye şikayet etti.
Her zaman yaptığı şey, halka da bizi şikayet ediyor işte.
Neyi şikayet ettim Özlemciğim?
Yani işte orada yaptırdığı buydu.
Senin şahsına ait bir şey söylemedim.
Yani dışarıya da bunu yapıyorsun hep. Yani sana dün yukarıda bunu söyledim. Benim kızdığım şu, insanları mecbur bırakıyorsun bir şeye.
Neye mecbur bırakıyorum?
Senin dans etmeyi istememenin sebebi bu. Sana zaten Mustafa ilk gün söyledi, hatta şuradan sordu. mutfaktan dedin ki şunu yaptın.
Tamam, evet, söyledi. Hı hı.
Mustafa hala sabit misin fikrinde? Yani Özlem'in dışında kimseyle dans etmeyeceksin.
Evet.
Sana evet dedi, Özlem'le dans edeceğim.
Önce
Ertesi gün öğretmenlerin yanında bunu yapıyorsun. Hocam ben Mustafa'yla dans etmek istiyorum ama o benimle dans etmiyor.
Ebru. Bikem'in bu davranışını sen de eleştirdin.
Evet.
Özlem'e de gittin. Haklısın dedin.
Evet.
Gayet net açıklarım yani sebebimi ona. Böyle bir şeye karşı çıkmam. Çünkü sonuçta bu bir yarışma değil mi yarın olacak olan yarış? Ben o yarışmayı Mustafa ile kazanmak istiyorum. Mustafa figürlerde şaşıracak. Ona öğrettiği figürler ayrı olacak, bana öğrettiği figürler ayrı.
Seninle de dans etse, benimle de dans etse ne olur ki bundan yani? Ne var ki?
Mustafa da dans etmek istemiyor seninle. Özlem de dans ettirmesini istemiyor. Yani etmesini istemiyor. Yarışma diyor.
Karıştırır diye işte onu söyledi de.
Tamam yarışma diyor. Böyle bir şey yok diyor. İstemiyorum diyor. Ben birinci olmak istiyorum sevgilimle, eşimle diyor. Tamam.
Tamam, konu kapandı.
Okey. Sen hala ne boş ver didikleme niye hala ama şöyle ama böyle boş ver.
Ya devam etmiyor, konu kapandı Ebru. Konu konuşuldu, kapandı.
Ha, tamam. Okey tamam. Hadi o zaman yat.
Bikem'e de haksız olduğunu söyledim.
Hı hı.
Yani sonuçta bir insan seni istemiyorsa, sana hayır diyorsa onun üzerine gitmemesini söyledim. Bu ancak kendisini rencide eder, başkasını değil.
Özlem'e rağmen Bikem'e tepkini gösterdi.
Ya şimdi birisi haklıysa haklı.
Konunun devamına geleceğiz. Heyecanı yaşamaya devam ediyoruz.
Evet.
İki bölgemizden puan sonuçlarımızı aldık. Önce Marmara bölgesi ve Ege bölgesi ve şimdi sırada Doğu Anadolu bölgesi var. Doğu Anadolu bölgesinin puan sonuçlarını merak ediyoruz. Çünkü barajdaki değişiklikler son derece önemli. İyi akşamlar diliyorum öncelikle ve puan sonuçlarınızı bekliyoruz efendim.
İyi akşamlar. Doğu Anadolu bölgesi puan durumunu bildiriyorum. 13 Özlem 2 puan.
Özlem 2 puan.
01 Mustafa 3 puan.
Mustafa 3 puan.
06 Alkan 4 puan.
Alkan 4 puan.
11 Gaye 5 puan.
Gaye 5 puan.
12 Aynur 6 puan.
Aynur 6 puan. Ve Doğu Anadolu bölgesinden de geldik yine en yüksek puana 7 puan. Acaba bir bizi gözetliyor izleyicileri.